Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Hafta sonu da WhatsApp kanalımıza ve Instagram hesabımıza çok özel paylaşım yapacağız. Bilginiz olsun, videonun açıklama kısmında da WhatsApp ve Instagram hesabım var. Hepinizi bu hafta sonu bekliyorum arkadaşlar. Oradan da bizleri kesinlikle takip edin. Şimdi aile destek ödemesine gelelim. Arkadaşlar, aile destek ödemesine gelmeden önce E-Devlet'ten bir bilgi göstereceğim. Birincisi şu. Biliyorsunuz şu an Şubat çok soğuk geçiyor. Bakanlık bu senede doğalgaz tüketim desteği vereceğini açıklamıştı. Soruyorsunuz paralar ne zaman yatacak diye çok fazla yorum alıyorum. Doğalgaz tüketimi desteği arkadaşlar sosyal yardım sorgulamadan bakacaksınız. Genelde ayın sonunda yatıyor. 23'ü ve 28 arasında yatıyordu. Eğer sizinki yattıysa ya da nereden görebilirim diyorsanız bakın buradan sosyal yardım sorgulama var. Buradan bakıyorsunuz arkadaşlar. Bilgileri sorgulama, yani sosyal yardım bilgilerini sorgulamadan E-Devlet'ten bakıyorsunuz. Şimdi gelin aile destek ek ödemelerine bakalım. Öncelikle arkadaşlar Mart ayında aile destek ödemesi yatmayacak. Bazı büyük haber siteleri aile destek uzatıldı mı, Mart ödemesi ne zaman ya da sıcak gelişme gibi başlıklar var. Bizler de kapakta iletiyoruz ama ayrıntıları videomuzda sizlere duyuruyoruz. Aile destek ek ödemesi olan elektrik tüketim desteği ve çocuk yardımı vardı biliyorsunuz. Çocuk yardımları bitti. Fakat elektrik desteği devam ediyor arkadaşlar. Bazıları şunu yazıyor çünkü yorumlarda. Biz alıyoruz, sizler bilmiyorsunuz, aile destekteki elektrik desteği devam ediyor diye. Arkadaşlar devam etmiyor. Daha öncesinde ben haberonda.com haber sitemizde de yazmıştım. Bakın şurada okuyalım. Çok vaktinizi de almak istemiyorum. Aşağıdaki yardım ve aylıklardan yararlanan haneler, yani bu yardımlı elektrik tüketim desteği kapsamına girmektedir diye yazmıştık. Ben şunu okuyacağım öncelikle. Şartlı eğitim ve şartlı sağlık yardımı. Genelde bunu alanlar aile yardımı da alıyordu. Yani aile destek alıyordu. Aile destek unutulmamalı bu arada. Hashtaglerde yazalım. Aile destek alanlar unutulmasın diye lütfen bunu her yerde vurgulayalım. Elektrik tüketimi de bunların hepsini okumayacağım arkadaşlar. Şurada yazanları kişiler alıyor. Yaşlı aile alanlar, engelli aylıklarından faydalananlar, eşi vefat etmiş kadınlara yönelik düzenli nakit programı alan aileler. Bu kişiler elektrik tüketimi Mart'ta yatacak. Ama aile destek alanlara herhangi bir şekilde ek ödeme yapılmayacak, bilginiz olsun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.